Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan güzel bir binom sorusu çözmeye çalışacağız. Bu soruyu seçmemin sebebi şu arkadaşlar. Bu soru direkt kural sorusu. Yani kuralı bilirseniz soruyu yaparsınız. Yani amacım burada o kuralı size öğretmek ya da hatırlatmak. Şimdi arkadaşlar soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım bu kazanımını sizinle bir paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar biz binomda genellikle iki terimli ifadelerle çalıştık. Yani x artı y'nin n'inci kuvvetini açtığımız zaman şöyle bir soruyla karşılaşsak. Dedik arkadaşlar x artı y'nin n'inci kuvveti açılımında kaç terim vardır dediği zaman bunu çoğunuz biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Burada kuvvetim n ise n artı bir tane terim vardır. Ama buradaki ifade iki terimli değil de 2'den fazlaysa, yani şöyleyse arkadaşlar x1 artı x2 artı nokta nokta artı xn'in m'inci kuvveti açılımında kaç tane terim vardır diye sorsa, o zaman da arkadaşlar bunu şu kuralla bulacağız. Kuvvet m'di zaten. Burada kaç terim var? N tane terim var. M artı n eksi 1'in m'li kombinasyonunu alırsanız arkadaşlar bu açılımda kaç tane terim olduğunu çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Hemen arkadaşlar bu kuralı soruda uygulayalım. A artı B artı C artı D artı E artı F'nin 8. kuvveti ifadesinin açılımında kaç terim vardır diye sormuş. Arkadaşlar bakıyorum burada kaç terim var? 2, 4, 6 terim var. O zaman terim sayısını bulurken 8 artı 6 eksi 1'in 8'li kombinasyonu yapacağım. O da eşittir 13'ün 8'li kombinasyonu oldu. Şimdi kombinasyonu çoğunuz biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Hemen onu yapıyorum. 13 faktöriyel şöyle 13 faktöriyel bölü 13'ten 8 çıkardım 5 faktöriyel çarpı arkadaşlar 8 faktöriyel. 13 8'e kadar açacak olursak 13, 12, 11, 10, 9, 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel oldu. 8 faktöriyeller birbirini götürdü. 5 faktöriyel 120'ye eşittir arkadaşlar. 10 ile 12'nin çarpımı o da birbirini götürdü. 11 ile 9'u çarpalım. 13 çarpı 99 elde etmiş olduk. 99 ile de 13 çarparsanız 1287 elde etmiş olursunuz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.